Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben de güzelle PvP server oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Berkan var. Hoş geldin Berkan. Şu 1 vs 1'e girek arkadaşlar. Şimdi iksirlerimizi içelim. Hemen şöyle adam hemen dalabilir yani, hiç belli olmaz. Şöyle içmek istiyorum. Burada speedici içeyim, hız iksiri. İyileştirme iksiri. Bu anında sağlık. Bir dakika, ne oldu lan? Ne oldu? Bir dakika. Arkadaşlar. Bir dakika. Abi. 350 param vardı ve şimdi ciddi misiniz? Abi inanılmaz ya. Of. Al işte. Şimdi arka ben sana bir şey yapacağım var ya. Ok atmak istiyorum. At abi ok. Ok da bayağı bir gitmiyor. Bayağı bir uzak ya. Bak aga ne yapak. Abi adam başladı bir bu arada. Şimdi kontrolde oynuyoruz. Neden oynuyoruz? Ben de bilmiyorum yani. Bu adamı alırsak süper olur. Çünkü arkadaşlar param yarısı girmiş ve birisi benim hesabıma girmiş. Kim acaba? O kadar paramı bitirmiş yani, bitirmiş. Apple'ımı yemek istiyorum. Şöyle hızlı yükselişeyim. Recenlenme var bu arada. Bunun kontrolde olmasaydım seni mahvederdim yani. Şöyle bir adamı. Ay bir dakika. Sen. Oh my god. Oha adam haçker. Haçker. Oh my god. Oh my god. Oh my god, bu iksir ne? Yenilenme iksiri. Sonra o kadarım var ya, bekle arkadaşlar. Apple, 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 Apple. Oğlum hele bir speed'in kontrolde olmasaydım var ya. Seni var ya. Seni var ya oğlum. Seni var ya ben. Seni var ya. Seni var ya oğlum bak. Seni var ya ben. Var ya. Şöyle bir vuralım. Abi adamın da canı gitmiyor bu arada. Neymiş artık. Şöyle vur abi. Vur abi. Vur abi. Arkadaşlar adamın canı gitmiyor şu an. Oh my god dediğim. Adam ok atıyor zaten. Atsın abi. Bizim zaten canımız gitmiyor. Hemen spin kontrolü kapat. Hadi oh my god yapabiliriz yani arkadaşlar. Eğer kapatırsak. Bir saatte giriyor burada. Hemen imleç kontrolümüzü kapatalım.
Abi adam geliyor. Şimdi sen gel. Şimdi abi seni ben var ya seni şey benim PvP'm senden daha güzel aga. Şimdi ben oynadım mı sen mahvolursun. Anlıyor musun? Anlıyor musun? Anlıyor musun? Bak 18 iyi kaldı. Yani canı kaldı şu anda. Ben bunu bir otursam. Hadi şap oturttum. Şap şap. Adamı vuruyoruz şu an arkadaşlar. Adam kaçtı yani, bayağı iyi. Adam şöyle bekle. Şuraya da bir şeyler ekleyeyim şunları. Şunu ekleyeyim. Adam yine geliyor. Öleceğini bile bile geliyorsun ama. Daha ne geliyor oğlum ya? Seni kaç defa öldürmüşlüğüm var yani. Şimdi bir tane daha. Aha, efsane vuruyoruz yani şu anda adama. Efsane vurduk. Yani şöyle bir daha şaşırt. Vur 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 vur. Şöyle dön vur. Dön vur. Adam şu anda bize hiç vuramadı arkadaşlar. Nedense bilmiyorum. Noob demek ki. Gel sen buraya. Şimdi oğlum sen gel lan. Ne golden apple yiyorsun? Neden golden apple yiyorsun aga? Şöyle bir tane daha golden apple yiyelim bize. Bu arada serverde Türkler de var. Hop. Adam şaşırtarak vuruyor yani bize de. Şöyle vur. Oturt. Adam çıkmak istiyor galiba. Bunu vuralım mı acaba? Oğlum adama ne güzel vurduk da yani. Şimdi adamı dalalım. Adamın canı bayağı bir azalıyor yani. Biraz bekliyor da bu ne yapıyor? Aç falan açmaya mı çalışıyorsun sen yoksa? Oğlum bak kaçarsan biz buluruz senin yerine. Ha. Vur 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 vur. Abi 20 XP oldu. Yenilenme. İç abi yenilenmeyi. Şimdi gel oğlum. Şimdi gel lan. Sana bir tane daha oturt. Hadi bir tane daha. Abi bir tane daha şu an adamın 20 canı var ve adam çok noob oynuyor, noob oynuyor. Ve benim param gitmiş. 300 lira falan param vardı ama gitmiş yani, ben de bilmiyorum. Şimdi ooo, adamın gidiyor bayağı. Şimdi şöyle, bu arada bu ölümsüzlük yeri. Bu arada biz de golden diyelim. Abi golden ay GG abi, işte bu be. GG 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 yazalım da. GG yazalım da puan gelsin. 120 Şeyimiz var ve benim param gitmiş. Şimdi adımız neymiş? Ahmet Pro YT, tamam ama şey oluyor. Ben de anlamadım yani arkadaşlar. Şöyle zıplayalım. Zıpla zıpla, aslında şuna girelim, girebiliriz. Şuna girelim. Buradan Swordman'ı alırım abi ben. Swordman. Swordman gel buraya. Swordman'ı aldık arkadaşlar ve direkt bir tane adamı öldürdük mü direkt bize para geliyor zaten. Şimdi oğlum gel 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 gel, kaçma, gel canım gel. Burada buna geçince size 40 can veriyorlar. Şimdi aga ben seni kestim mi kestim. Yine sen hala hayaller peşindesin yani aga. Şimdi arkadaşlar ben bunu aldım. Neden? Adam canı şu anda çok az, bunu biliyorum. Adamı kestik arkadaşlar, para gelsin. Bak para gelecek bana bak. Sen sakin ol, bana para gelecek. Ve kestim abi. İşte bu. 300 TL oldu. Git buradan. Git abi git. Arkadaşlar kaçmam lazım. Gidin. At beni buraya. At. At beni buraya. Vur abi. Vur bana vur. Abi şu anda uyuz oldum. Adamlar geliyor. Kaç abi kaç. Adamlar nasıl aşağı inmişse artık. Kaç kaç kaç. Adamın şeyi geldi bir dakika. Biz bunları neden yemiyoruz? Can doluyor gerçi bunda da. Yiyelim. Ananı satayım ben seni be. O zaman arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Benim bir fikrim var. Böyle golden apple yiyeceğiz. Vur bize. Vur bize, vur vur vur. İşte bu. İşte bu. Ne oldu lan? Daha demin artistik martistik taşıyordun. Al kardeşim, artistik mi taşıyordun bize? Şimdi arkadaşlar oh my god oldu şimdi. 1030 TL'miz oldu. Biz şöyle bir yiyelim. Swordman'ı alacağım. Golden Apple'ımız bitti. Tekrardan bunu alalım. Golden Apple'ımızı yiyelim. Golden Apple'ı ye ye. Canımı fulleyeceğim ve yine o kiti alacağım ve yine yenilenecek. Bir sürü yiyelim. Ye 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 ye. İşte bu. İşte bu adamı. Swordman'ı alırım. Şimdi bir tane Golden Apple yerim. Ve gidelim. Şimdi gelin oğlum siz. Elimde Swordman var oğlum. Bir dakika, şuradaki adamlar ne yapıyor? Büyük ihtimalle suyla. Oh my god, oh my god, oh my god. Vur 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 sana oğlum. Vur para gelsin, vur para gelsin, vur para gelsin, vur para gelsin. 15 XP, 15 XP abi. Abi abi abi. Abi abi abi, Golden Apple, Golden Apple, Golden Apple bizi kurtarır. Golden Apple bizi kurtarır abi. Golden Apple.
Şimdi arkadaşlar 25 karmaya gireceğiz. Hadi 25 karma. 25 karmaya gireceğiz arkadaşlar. 25 karma. Şunu kesersek adam oluruz arkadaşlar. Bunu keseceğiz. İşte bu adamın, işte bu. Kaç. Kaç abi kaç. 10 numara 5 yıldız olacaktı ama sizin yüzünden beni. Şimdi canımı fullemesini beklemek istemiyorum. Bir tane golden fullleyeceğim. Bir direkt. Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Sen ne ayaksın oğlum sen? Hop abi bir de 10 numara 5 yıldız. Hadi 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 vur vur vur. Vursana oğlum, vur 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 vur. Golden Apple bizi kurtaracak abi, itin. Ben çok zayıfım. Adamsın derken. Abi abi at. Abi hayır. Abi abi öldüm. İmdat. Zıplat beni, zıplat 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 beni, zıplat lan. Ha, ben J, ben J. Ana abi kaç, ölüyoruz. Ölüyoruz abi, paramız gidecek. Arkadaşlar çıkmamız lazım yoksa ölebiliriz. Aşırı bir tane adam da malık yapıyor. Şuna bir tane vuralım. Şuraya da adamlar falan kovalıyor bizi. Şöyle gidelim. Abi abi oldu. Abi. Geliyorum abi. Oğlum bekle lan sen. Ana buna girdim ya. Hop diyelim ve çıkalım. Şöyle girelim. Bir dakika fıva girelim. Swordman alıp geliyorum oğlum. Bittin oğlum sen.
Ulan yok şeyde telefon evde çıkmıyor o yüzden.
Ay, o kaldı bir dakika.
Ne yapsın?
Swordman, Swordman. Al abi Swordman'ı, geliyorum oğlum.
Vallahi iyiyim sağ ol. Ne diyorsun? Vallahi.
Geliyorum. Geliyorum oğlum, geliyorum bak.
Ya vallahi boşayım bu ya.
Lan sen kimsin?
Tam bir vallahi hiç sorma ya.
Sen kimsin oğlum, gel sen gel. Lan sen gel. Lan oğlum sen kimsin? Lan sen 20 XP'lik canı nereden buldun?
Abi yok. Abi ben de internetten çıkmıyorum zaten. Akşama kadar internetteyim, bir tane yok.
Arkadaşlar adamı
Yani o hangi internet sayfası? Bana işte,
bir tane golden apple ye ye ye. Ya bir tane abi adam yok etti.
Allah Allah. Vallahi ona girmedim. Vallahi hiç denemedim ha.
Adam yok etti abi abi. Kaç.
He. Ya sen ne yapsın? İyisin. <laughs> Çalışırsın, para yok. O da güzel.
İşte bu adamım.
He. Hangi yerdesin?
Ama var ya ben senin ağzına oturtam yani, bir oturtacağım var ya.
E niye bıraktın?
Ya burada 1 vs 1 atak gel.
Neredesin?
Gel 1 vs 1 atak gel.
Bunu nerede? Allah Allah. Evet.
Şimdi arkadaşlar ben bunu kesmem lazım.
Yok ya. Oğlum niye işinden çıkıyorsun? Sen ne kadar manyaksın. Ama hak ediyorsun ha. Hak ediyorsun yani. Hak ediyorsun yani.
Ya.
Arkadaşlar bir dakika burada.
<laughs>
Bu abi kılıcı alamıyoruz. Çıkalım bakalım burada neler varmış.
Ya hak edirsin işte.
Burada çıkış mı varmış?
Hiç.
Abi yanlış var ya.
Vallahi git gel paranı alıyorsun sonuçta kardeşim, sen niye yerinde rahat durmuşsun?
Sıkışıyoruz ama canımız da doluyor arkadaşlar. Biraz ses geldiği için özür dilerim.
Aynı ben, sen de aynı ben gibisin abi, ben de öyleyim anasını satayım.
Şöyle hadi.
Vallahi.
Abi uyuz oldum.
Aynen vallahi doğru söylüyorsun. Ne yapıyorsun? İyisin. Çocuklar nasıl? İyi Allah.
Çıkalım ve isterseniz arkadaşlar biz bitirelim.
Allah Allah.
Şöyle çıkmak istiyorum.
He.
Buradan 125 karmanız var. Bu arada hesabımı bulacağım arkadaşlar.
Oğlum ne işin var la? Gezme la, boş ver ya.
Bulacağım yani. O kadar param olması lazım.
Ula yok İstanbul pislik yer ya.
Benim şey bayağı bir param vardı.
He, şeye başvursana köfte bir var.
Ama bir de şuraya bir kostümü değiştirmek istiyorum.
Niye? Nasıl vermiyor?
Oh, uykum geldi be.
Yok la ne ki 2 milyar 100.
Şunu da yapalım. Bu arada buna geri döndüm.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bu da böyle video. Umarım video beğenmişsinizdir.
Kasaba ne kadar para veriyor biliyor musun?
Daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız like, yorum yapmayı unutmayın.
1 milyar 800.
Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.